Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden haberlerimiz devam ediyor. Her şartlarda sizlere haberler sunmaya devam ediyoruz. Endeksin bugün bir şov yaptığını, pozitif kapattığını söyleyelim. Ve 09.15'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber var. Şimdi sizlere bunu sunmak istiyorum. Arkadaşlar, CV Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bildirdi. Özet bilgi olarak da yeni iş ilişkisi bildiriliyor. Güncelleme düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil bu. Müşteri Borsa İstanbul'un yeni şirketlerinden Kuzey Boru Anonim Şirketi ve bunun 2023 yılının ilk 9 aylık hasılatına yaklaşık %4 olumlu etkide bulunması gereken bir anlaşmaymış. Toplam 263 milyon 568 bin 240 lira. Evet, arazi tipi güneş enerji santrali kurulumu arkadaşlar bu anlaşma. 8 milyon 700 bin Amerikan doları ve Türk lirası karşılığı 263 milyon 568 bin 240 Türk lirası. Evet, CV Enerji halka arz olduktan sonra bu tür anlaşmaları özellikle duyuran ve Borsa İstanbul'un enerji alanında önemli şirketlerinden birisi olmuş durumda. Bu yönüyle önemlidir ve şirketin geleceği ve sürdürülebilirliği açısından bu anlaşmalar şirkete olumlu yansıyacaktır hisselere. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.